Merhaba, YouTube'da ne izlenir, nerede izlenir, ne zaman izlenir gibi konulara değindiğim bu kanalda bu hafta size 3-10 Mayıs arasında incelemiş olduğum videolar arasından izlenmeye değer olanlardan bahsediyor olacağım. Bu hafta buraya ürettiğim içeriğe değer katacak güzel bir haber aldım. O yüzden heyecanım katlandı biraz. Karantina sonrası güzel şeyler olacak. Burada zaten güzel şeyler ürettiğimi düşünüyorum. Fakat burada yaptığım işin kalitesi biraz artacak. Ama üzücü olan şu ki bunun için salgının geçmesini, yani aslında Haziran ayını bekliyor olacağız. Bu hafta size ilk önereceğim video Kafa Sesleri isimli YouTube kanalından. Aslına bakarsanız bir YouTube kanalı değil. Ben 2018'de onları en son dinlediğim zaman Spreaker isimli bir podcast sitesinden dinliyordum. Sonra bir anda yok oldular ortalıktan. Meğerse aslında daha öncesinde de böyle bir ortadan yok olma durumları mevcutmuş. Fakat ne mutlu ki şu anda geri döndüler. Ben proje bitti diye üzülmüştüm. Fakat tekrar bir araya geldiler. Kafa Sesleri'ni en son dinlediğimde ben yine evden çalışıyordum aslında. Aynı şimdiki gibi. Tabii o zaman mecburiyetten değil, o dönemler böyle bir yaşam şeklini tercih etmiştim. Kendime bir şirket kurmuştum ve dışarıdan şirketlere iş yapıyordum. Yaklaşık bir yılım böyle geçti. Ve bu süreçte evde özellikle yalnız başıma çalıştığım zaman sık sık bir şeyler dinleme ihtiyacı duyuyordum. Ve burada bu dönemde bana en çok destek olan programlardan biriydi Kafa Sesleri. Şimdiye kadar dinlediğim en marjinal jeneriğe sahip program aslında Kafa Sesleri. 3. sezon için 3 videoyu aynı anda bir hafta içinde falan yayınladılar. Dolayısıyla ben aslına bakarsanız bu başlayan podcastlerin üçünü birden size öneriyor olacağım. Ama aslına bakarsanız eğer ki Kafa Sesleri programının genel yapısını anlamak isterseniz daha önceki sezonlardan başlamanızı tavsiye ederim ki bu bence büyük bir avantaj, çünkü hala dinlememiş ve hala buna zaman ayıracak bir vaktiniz var diye düşünüyorum. Bu arada ben size YouTube linklerini öneriyor olacağım. Fakat aynı zamanda bu Spreaker isimli web sitesinde aynı zamanda Spotify üzerinde de mevcut tüm kayıtlar. Dolayısıyla bu bir podcast olduğu için dilediğiniz yerden dinleyebilirsiniz. Fakat mutlaka dinleyin, inanılmaz keyif alacağınıza eminim. İkinci önereceğim video Allianz Motto Müzik kanalından. Burak Gürpınar ile yaptıkları röportajda Kurban grubunun neden dağıldığına dair birçok soruyu cevaplıyorlar. Sıkı takipçisi olanlar biliyordur. Kurban grubu bundan daha önce yine bir kez daha dağılma durumu yaşamıştı. Fakat sonrasında güzel bir albümle geri döndüler. Ve hatta şu anda yine yakın zamanda güzel bir şarkıyla piyasaya çıkacakken tekrar dağılma kararı aldılar. Bunun arkasında ne vardı? Neden böyle bir duruma tekrar düştüler? Ve neden aslına bakarsanız bu durumun üzerine çok da fazla düşülmedi? Burak Gürpınar, yani Kurban grubunun bateristi, bu soruları güzel bir dille cevaplamış. Üçüncü önereceğim video yine ilginç bir kanaldan, Hamza Yardımcıoğlu'nun kanalından. Bu videonun ilginç olan yanı videoda konuşulanların komplo teorisi olmaması. Normalde bu videoda bahsedilen bilgileri abidik gubidik nereden yayınlandığı, kimin yaptığı belli olmayan videolardan izleriz. Fakat dünyanın topyekün ekonomik krize girdiği bu dönemde çok enteresan şeyler oluyor. Bu videoda da Hamza Yardımcıoğlu ve Ramazan Kaan Kurtoğlu bu konulara değiniyorlar. Videodan ilginç bir noktayı aktarayım size. Afrika ülkelerinden IMF'ye kredi başvurusu yapıp bu krediyi alan 25 ülke aynı zamanda ülkelerinde yaşayan bazı çocuklara çip taktırmayı kabul etmiş. Peki neden acaba? Dünya tahmin edemeyeceğimiz kadar hızlı bir şekilde kötü bir noktaya gidiyor. Ve bu tür detayları kaçırmamakta fayda var. Dolayısıyla fikir olması açısından izlemenizi tavsiye ederim bu videoyu. Dördüncü önereceğim video Kanada'ya Göç isimli bir YouTube kanalından. Ben açıkçası bu kanalı yeni keşfettim. Fakat hepimizin içine dert olmuş birçok konuya değindikleri için de biraz kanım ısındı açıkçası. Ülkede birçok konuda gelişemeyişimizin sebeplerinden çoğumuz yakınıyoruz. Bazen çok mu abartıyoruz acaba diye kendimize sorduğumuz oluyordur. Bu arkadaşlar Kanada'ya göç etmişler ve bunun sebeplerini de tek tek anlatmışlar. Ve aslına bakarsanız birçoğumuzun ortak dertler çıkarabileceği ilginç bir video olmuş. Ülkede yaşadığı mağduriyetler sonrasında sesini duyuramayan birçok gencin de sesi olmuşlar. Ve yine bazı sorular sormamıza neden oluyorlar. Haksızlığa uğradığımız konularda sorularımızı doğru bir şekilde soruyor muyuz acaba? Bu arkadaşları dinledikten sonra bazılarının ne kadar yanlış sorduğumuzu göreceksinizdir. Beşinci önereceğim video Hayko Cepkin'in YouTube kanalından. Hayko Cepkin'i birçoğunuz tanıyorsunuzdur. Hayko Cepkin 29 Mart'ta başladığı seriye evde kaydetmiş olduğu 13 şarkıyla devam ediyor. Nefis kayıtlar var bu serinin içinde. Bu kayıtların arasında benim favorim ise Mahsuni'nin Sarhoşum Dünyada isimli eserinin yeniden yorumlanması oldu. İnanılmaz nefis olmuş şarkı. Ben de önerdiğim arkadaşlarım da çevirip çevirip defalarca dinlediler bu eseri. Hayko'ya bu kayıtlarda bağlamada Necati Karadayı, ney ile ise Burak Malçok eşlik ediyor. Biz çocukken albüm dinlerdik. Şimdilerde ise tekli, single, jingle gibi üretilen şeyler akşam yemeği gibi tüketilip yok ediliyor bir anda. Bir albümü, uzun sürede üretilen bir albümü baştan sona dinlemenin ne kadar keyifli olduğunu hatırlayacağınız bu seriyi hafta içi çalışırken bile açıp dinlemeniz inanılmaz keyif verecektir size. Altıncı video Flu TV isimli YouTube kanalından. Arkadaşlar benim tarih dinlemeye çocukluğumdan beri tahammülüm asla 10 dakikayı geçmedi. Hadi dinlemek 10 dakika olsun. Okumaksa bunun en fazla 2 katı olmuştur. Mesele fantastik bir hikaye olmadığı sürece asla dikkatimi toparlayamıyorum tarih konusunda. Bu hafta Emrah Sefa Gürkan önermemi öneren bir arkadaşım oldu. Ben de önermeden önce incelemek adına oturup videoyu izledim. Neticede buraya kendim izlemediğim, incelemediğim bir videoyu asla koymuyorum. Namı değer ESG'nin Flu TV'de yapmış olduğu Olmaz Öyle Saçma Tarih isimli programını izlemeye başladım ben de. İlk 5 dakikada az önce anlattıklarımdan dolayı tahmin edeceğiniz üzere çok sıkıldım. Sonra video içerisine aldıkları bir reklam nedeniyle bir İngilizce konuşmaya tanık oldum ve bu kısmı biraz ilgimi çekti, <laughs> izlemeye başladım. Normal şartlarda insanlar reklam çıktığı zaman biraz sıkılırlar, geçerler bu durumu falan. Fakat bu tamamen bir tesadüf aslına bakarsanız, yani her zaman böyle bir durum olacak diye bir şey yok. Fakat ben orada ilginç bir duruma denk geldim. O sırada kanal reklam yapmaya çalışırken spontane gelişen bir olaydan çok ilginç bir durum ortaya çıktı. Dolayısıyla bu da benim ilgimi çekti ve enteresan olaylar gelişti. Bunlar olurken 10. dakikaya geldiğimde kaçıp uzaklaştım Demek isterdim. Ama anlatılan konular ilgimi çekti sanırım. Hala tarih dinlemekten nefret ediyorum fakat son video biraz da dil ile ilgili olduğu için her an elim kapatma tuşunun üzerinde olmasına rağmen bayağı oturdum, izledim videoyu 45 dakika boyunca. Bu arada ben bu abiyi sevmiyorum. Bir ön yargım var maalesef. Tabi şimdi burada ondan bahsetmeyeceğim. İçeriği her ne kadar beğenmiş olsam da bu ön yargım devam ediyor olacak. Fakat burada olayımız içerik önermek olduğu için, içeriği ön plana çıkarmak olduğu için, yani biz içerikten bir fayda çıkarmak durumunda olduğumuz için ben de içeriğin kalitesine odaklandım açıkçası izlerken. Bu sebepten hem keyif almanızı düşündüğümden hem de içerikten bir fayda çıkarmanızı düşündüğümden videoyu izlemenizi öneririm. 7. önereceğim video yine salgınla ilgili, yine karantina ile ilgili, yine para kazanmakla ilgili. Salgın ile birlikte evden çalışabilecek bir işe sahip olmanın ne kadar değerli olduğunu bütün dünya fark etmiş durumda. Bizlerse bir yandan yıllardır alışa geldiğimiz işleri yapmakla birlikte bir yandan da evden çalışabileceğimiz ve aynı zamanda gelir elde edebileceğimiz işleri öğrenebiliriz ve bu konularda kendimizi geliştirebiliriz. Engin Özdemir'in yolculuğunu uzun zamandır takip ediyorum ki kendisinin sloganını da çokça severim. Sloganı şu anda sevdiği işi yapan birini izliyorsun. İnternetten para kazanmak ile ilgili bilgiler aktardığı bu videoda direkt olarak bu işleri yapan insanlarla da yaptığı bilgi alışverişi sayesinde çok daha profesyonel bilgiler aktarmış. Belki takip edeniniz vardır. Amerika'da salgın ile birlikte 20 milyon insan işsiz kaldı. Amerika'da 1940'tan beri ilk defa böyle bir şey oluyor. İşsizlik rekor kırmış durumda. Hepimiz evden çalışabilecek işlere sahip olmuş olsaydık bu tür ekonomik kriz bundan daha hafif etkilemiş olacaktı belki de dünyayı. O yüzden bu önerdiğim video ve aslına bakarsanız buna benzer diğer videolarda bugünlerde çok daha değerli diye düşünüyorum. Son olarak Engin Özdemir'in diğer videolarını da izlerseniz bir insanın bir işi sevmesinin ne demek olduğunu çok yakından görebilirsiniz. Normalde haftalık olarak önerdiğim bu videoların en sonunda bonus olarak geçmişten ya da çok değerli olduğunu düşündüğüm bir videoyu, bir belgeseli, bir sanat içerikli videoyu öneriyor olurum. Fakat bu hafta Barış Özcan'ın son videosunu, Bu Yazarı Tanıdınız mı isimli videosunu öneriyor olacağım. Barış Özcan'ın 5 milyon abone ile önerilmeye çok da ihtiyacı yok aslında. Fakat ben birkaç not ekliyor olacağım bu konu üzerine. Barış abi bir yandan bir yazarın karikatür çizerek başlayıp nasıl tüm dünyanın izlediği bir filme konu olacak bir roman yazdığını anlatırken bir yandan da ülkemizde kitap bastırmadan yazmış olduğunuz kitapları, romanları, hikayeleri nasıl satabileceğiniz hakkında bilgi veriyor. Birazdan anlatacağım kişisel yorumlarımı izlemek istemeyenler için öncelikle videodan bahsetmek istedim. Dolayısıyla aslına bakarsanız benim bu hafta izlenmeye değer bulduğum 8 video bu şekildeydi. Şimdi kalanlarıyla devam edelim. Bundan 2-3 yıl önce askere gittiğimde toplamda 2-3 adet not defteriyle, buna benzer bir not defteriyle geri dönmüştüm. Tamamı silme doluydu bu not defterlerinin. Düşünmek, fikir üretmek için o kadar çok zamanım vardı ki bundan yorulmuştum artık. Bir noktadan sonra yeni not defterleri almayıp artık dinlenmeye karar vermiştim. Tabii bu kadar çok fikir üretmek, bu kadar çok tahminde bulunmak insana aynı zamanda heyecan da katıyor. Askerden döndüğümde büyük bir heyecanla orada ürettiğim, orada bulduğum fikirlerin hepsini hayata geçireceğim sanıyordum. O dönemlerde birkaç tanesini de yarım yamalak hayata geçirdim aslında. Sonrasında bazılarından destek bulamadım fakat o şu anda bugünün konusu değil. Ama sonra bir şey oldu ve gündelik hayat beni ele geçirdi. Ve sonra o yazdığım bütün notlar unutuldu gitti. Unutuldu dediğime bakmayın. Ben hastalık derecesinde arşivciyimdir. Belki hatırlayanlar vardır aranızda. MSN diye bir program vardı. Orada bile yapılmış olan tüm konuşmaların kayıtları hala bende mevcut. Veri saklamaya bayılıyorum yani. Şimdi dönüp baktığımda aradan 3 yıldan fazla zaman geçmiş. Askerdeyken ürettiğimden çok daha fazla veri var elimde. Şimdi fark ediyorum ki oradayken fikir bulmayı ve bunları not almayı değil, bir fikri olgunlaştırmayı öğrenmişim aslında. Çünkü aslına bakarsanız aklıma bir fikir geliyordu. Bunu bir yere not alıyordum. Fakat direkt olarak harekete geçemediğim için aslına bakarsanız bu fikir üzerine düşünmeye, bu fikir üzerine alternatifler üretmeye devam ediyordum. Dolayısıyla bu fikir ilk bulduğum haliyle kalmayıp üzerine bir şeyler ekleniyordu ve dolayısıyla olgunlaşıyordu kendi kendine. Şu anda ise 10 tane proje üzerinde aynı anda çalışıyorum. Bazılarını henüz fikir almak için bile kimseyle paylaşmış durumda değilim yani. Bazıları insanlara ulaşmaya başladı, tıpkı burada gördüğünüz gibi. Bazıları ise baştan sona hazırlandı, tamamen yayınlanmaya hazır fakat asla kimse görmedi bile. Bunların hepsini bu şekilde yapmayı tercih etmemin bir sebebi var. Bir fikrin olgunlaşmasını izlemenin, bir canlının büyümesini izlemekten hiçbir farkı yok. Siz fikrinizle ne kadar ilgili olursanız ortaya çıkacak olan iş o kadar heybetli oluyor aslında. Bunu yapmış olduğum şarkılardan biliyorum. 2005'te, 2006'da, 2007'de yeni yeni şarkı yapmaya başladığım zamanlarda ürettiğim müziklerin şu anda 2020'deyiz. Nasıl bir noktaya evrildiklerini ben çok iyi biliyorum. Bunlarla ilgili de projelerim var. Fakat onlar da henüz olgunlaşma aşamasında. Henüz insan karşısına çıkmaya hazır değiller. Fakat olacaklar. Hepsi için çalışmalarım mevcut. Hepsi için sadece zaman bekliyorum. Barış abi de bu son videosunda zihnimizi gezegenlere benzeterek sizin gezegeninizdeki tepelere tırmanacak ilk kişi yine sizden başkası olmayacak diyor. Bu son bilgileri de nacizane paylaşmak istedim. Ben yine YouTube'da izlenmesi gereken videoları sizler için araştırmaya, incelemeye devam ediyor olacağım. Ve her hafta burada paylaşmaya devam ediyor olacağım. Görüşmek üzere.